Göreve geldiği günden itibaren ilçeye önemli yatırımlar kazandıran Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, içme ve sulama suyuna yönelik önemli bir çalışmayı hayata geçirdi. Göreve geldikleri günden itibaren hem içme hem de sulama suyuna önem verdiklerini söyleyen Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, tarımsal sulama için açtıkları kuyunun önümüzdeki yıl devreye gireceğini söyledi.
Maalesef ülkemizin ve dünyanın içinden geçtiği bu kuraklık sürecinde su hayati önem taşıyor. Tabii biz göreve geldiğimiz andan itibaren suyu her işimizin başına koyduk. Gerek içme suyu, gerek sulama suyu. Sulama suyunda 50 tane kuyumuz inşallah gelecek sezon için kuraklık böyle giderse en kötü senaryoda Uluborlu'nun, tarım ilçesi olan Uluborlu'nun sulama suyu o kuyularla beraber desteklenip bir problem yaşanmayacağını öngörüyoruz. Tabii Allah kış versin, Allah bereketiyle yağmurunu, karını versin, bizden esirgemesin de böyle bir şeye ihtiyaç.
İlçedeki içme suyu hatlarının 60 yıllık olduğunu ve bu nedenle isale hatlarını yenilediklerine dikkat çeken Başkan Bakır, şu ana kadar 25 kilometrelik hattımızı yeniledik. İçme suyu hattımızı yenileme çalışmamız belediyemizin en büyük projesidir diye konuştu.
İçme suyu yaklaşık 50-60 yıllık daha önce yapılmış bir hat. Şu an için hatlarda o kadar fazla kayıp kaçak var ki biz kazdıkça da, yüklenici firma kazdıkça da görüyoruz. Kumsal olan bölgelerde içme suyumuz maalesef yüzeye çıkmadığı için aşağıdan kanalizasyon hattıyla direkt kanalizasyona gidiyor. Bu da yani kaynağımızda 30 bin nüfusa yetecek su varken kendi suyumuzu farklı kuyulardan takviye ederek vatandaşa anca öyle su yetirebiliyoruz. Bu da orijinal doğal suyumuzu kullanamamız anlamına geliyor. Yaz aylarında farklı sağlık sebepleri doğurmaya başladı artık. Özellikle son 10 yıldır Uluborlu'da hazır su tüketimi inanılmaz derecede artmıştı ki Üyüllü suyu, bizim suyumuz o kadar meşhur ve güzeldi. Yıllar önce tabii böyle bir şey yoktu. Tabii biz doğalgazı bayağı bir aşamaya getirdik. Uluborlu'nun imar içi doğalgaz hattını tamamladık. İmar dışı içinde çalışmalarımız sürüyor. Yollarımız kazılmışken yaklaşık 75 kilometrelik isale hattımızı değiştirmeyi kafaya koyduk. Projemizi onaylattık. İller Bankası ile yüklenici firma protokolü imzaladı. 6 Mayıs itibariyle inşaat süreci başladı. Şu an yaklaşık 25 kilometre hat değişti. 1500 tonluk deponun tadilatı başladı. 400 tonluk depomuzun da yapım aşaması başladı. Onun için de gerekli izinleri aldık. İnşallah tabii vatandaşımız ilk başta yolların bozukluğuyla ilgili tabii konfor açısından biraz rahatsızdı. Fakat suyun öneminin bu denli ülke bazında, dünya bazında öne çıktığını gördükçe vatandaşlarımız da gayet sağduyulu bir şekilde davranıyor. Allah nasip ederse içme suyu hattını bitirdikten sonra bu 50 yıllık, 100 yıllık bizden sonraki torunlara bırakabileceğimiz En büyük proje belediye olarak, Uluborlu Belediyesi olarak bizim dönemimizde benim imza projem içme suyu hattının değişmesi olacak. Vatandaşlarımız tertemiz evinde suyunu içecek ve kuraklık böyle giderse emin olun 10 yıl 15 yıl sonra insanlar temiz suyun, içme suyunun olduğu yerlere göç aldığında görecekler. Bu benim kendi şahsi öngörüm. Vatandaşlarımızdan biraz daha sabır diliyorum. İnşallah hattımız bittikten sonra bir de elektrik hatlarına nasip olur yerin altına alırsak sıcak asfaltla, parke taşla Uluborlu'nun her tarafını inşallah altyapısı bitmiş bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı amaçlıyoruz. Sağduyularından, sabırlarından ötürü de tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum.